Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok vaktinizi almayacak, kısa sürede hazırlayabileceğiniz ve çok lezzetli bir börek tarifi vereceğim. Tavada domatesli börek tarifi. Yapımına geçelim. Tavaya aldığımız 2 yemek kaşığı sıvı yağın üzerine doğradığımız ya da robottan geçirdiğimiz 1 adet soğanı ekleyelim ve kavuralım. Kavrulan soğanın üzerine bir tatlı kaşığından biraz daha az salça ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Üzerine kaç kişilikseniz o kadar domatesi rende ya da robottan geçirerek ilave edelim ve kavurmaya devam edelim. Ben tek kişilik gözleme yapacağım için tek domates kullandım. Tuzunu ve baharatlarını ayarlayalım. Kapağını kapatalım. Domateslerin suyunu çekmesi ve yumuşaması için pişmeye bırakalım. Benim domates harcım hazır. Serdiğimiz yufkanın ortasına domates harcını dökelim ve yayalım. Yaydığımız domates harcının üzerini kapatalım ve daha önceden ocakta ısıtılan tavanın üzerine alalım ve pişmeye bırakalım. Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.